Derhal bu rezalete bir son vereceksin. Ve buradan çıkar çıkmaz evleneceksin. Ama o kabadayı bozuntusu Mahir'le değil. Benim seçtiğim biriyle yuva kuracaksın.
Geçmiş olsun abla.
Sen kimsin?
Ne işin var burada çocuk? Çık dışarı. Çık!
Korkma anne, korkma, korkma. Korkma, tamam, tamam. İçerideki sesi tanıdın mı? Ha? Söyle hadi Ali. Dün akşam duyduğun ses bu amcanın mıydı? Konuşanlardan biri o muydu? Ha?
Beni eve götür Mahir abi. Gidelim buradan.
Tamam aslanım, tamam. Hadi gidelim.
Katiyetle itiraz istemiyorum Feride. Zira sen bütün haklarını az önce aldığım haberle tükettin. Ben sana o adamdan uzak dur dedikçe, seni men ettikçe gittin gizli kapaklı görüştün. Allah'tan bebeği kaybettin de haysiyetimize, şerefimize daha fazla leke sürülmedi. Şimdi benim dediğim yoldan yürüyeceksin. Benim seçtiğim adamla evlenip mazbut bir hayat süreceksin. Aksi takdirde seni bu hale getiren adamı yok ederim. Kendi ellerimle namusumu temizlerim. Anladın mı beni?
Anladın mı Feride?
Ali. Gel bakalım. Bak Hasan. Şimdi, şimdi iyi düşün. O gece fabrikada duyduğun sesle içerideki amcanın sesi aynı mıydı? Belki benzetiyorsundur ha? Hani belki de öyle bağırınca sen yanlış anladın.
Oydu. Aynı böyle bağırdı. Ben çok korktum. Kulaklarımı tıkadım. Gene de duydum sesini.
Tamam. Tamam Hasan. Hadi gel bakalım. Atla.